İtiraf edeyim, oyunlarda kriz çözmeyi çok seviyorum. Mesela dümdüz ateş ederek ilerlediğim bir F P S yerine her mermiyi saymak zorunda kaldığım, envanterimde neyi saklayıp neyi feda edeceğimi düşündüğüm oyunlar bana daha ilgi çekici geliyor. Aynı şey yarış oyunlarında da geçerli. Normalde hiç haz etmem ama rally oyunu derseniz işler değişir. Çünkü ölümcül hasarlar alabilen bir araçla kaygan bir zeminde birbirinden riskli virajları hızlı bir şekilde dönmeye çalışmak kriz yönetiminin vücut bulmuş hali gibi resmen. Ama elbette tüm bunlar oyunlarda eğlenceli. Gerçek hayattaysa bu krizleri yönetememenin bedeli hayati olabiliyor. Yine de Formula bir ve rally pilotlarının aldığı riski anlayabiliyorum. Çünkü kurallar var, sınırlar var, güvenlik önlemleri var. Yaptığınız bir hatanın bedeli çoğu zaman hayati olmuyor. Ama bazı kriz yönetimleri var ki bunları tercih eden insanları hiçbir zaman anlayamadım. Mesela free solo denilen hiçbir güvenlik payının olmadığı dağcılık türü gibi. Evet, bu insanlar o rotaları defalarca ipli şekilde tırmanıyorlar. Tutunacakları yerleri ezberliyorlar. Hava durumunu, kondisyonlarını, denklemdeki her değişkeni tek tek hesaplıyorlar. Ama bütün bunlar riski azaltsa da ortadan kaldırmıyor. Ve daha da kritik olan şu ki free solo'da tek bir hata doğrudan ölüm anlamına geliyor. Peki ama sahiden motivasyonu ne bu insanların? Basit bir adrenalin bağımlılığı mı? Yoksa kendi sınırlarını başka hiçbir yerde test edemeyecekleri bir şekilde zorlamak mı? İşte tam da bu soruların etrafında dönen bir oyun çıktı. Cairn. Karşınızda bütün heybetiyle meydan okurcasına dikilen Kami Dağı. Daha önce hiç kimse zirveye çıkmayı başaramamış. Ama ana karakterimiz Ava oraya ulaşmakta kararlı. En büyük yardımcınız Climbot'la birlikte yola koyulup tırmanmaya başlıyorsunuz. Ve şunu fark ediyorsunuz. Ekranda kocaman tuş işaretleri yok. Şimdi bunu yap diyen bir ses yok. Hatta stamina barı bile yok. Sadece önünüzde uzanan bir kaya yüzeyi var. Oyun her bir uzvunuzu ayrı ayrı kontrol etmenizi, hepsi için doğru kararlar vermenizi istiyor. Tırmanırken bu işi ciddiye almanız gerektiğini anlıyorsunuz. Yine de ilk birkaç hamle güvenli geliyor. Çıkıntılar geniş, denge kolay. Ama biraz daha ilerleyince karakteriniz yorulmaya başlıyor. O an refleks olarak ekranda bir gösterge arıyorsunuz. Ama Cairn size şunu söylüyor. Arama. Bakmak yerine Ava'nın nefesini hisset. Nefes hızlandıkça bir şeylerin ters gittiğini anlıyorsunuz. Birkaç saniye sonra uzuvlarınız titremeye başlıyor. Müthiş bir gerilimle baş başa kalıyorsunuz. Toparlanmak için sakin mi kalacaksınız yoksa panikleyip daha kötü bir hamle mi yapacaksınız? İşte tam da o anlarda durmanız gerekiyor aslında. Tırmanmayı bırakıp tutunduğunuz yeri sağlamlaştırmalısınız. Ayağınızı emin olduğunuz bir noktaya yerleştiriyorsunuz. Nefes yavaşlıyor, vücut toparlanıyor. Artık devam etmeyi düşünebilirsiniz. Fakat tırmanmanın gerilimi burada bitmiyor. Oyun her zaman save almanıza izin vermediği için yukarı çıktıkça kaybedecek daha fazla şeyiniz oluyor.
Souls oyunlarında bir sonraki bonfire'a kadar nasıl tetikteyseniz burada da aynı baskı bir sonraki kamp alanına kadar devam ediyor. Ve burada soluklanıp saatinize baktığınızda gecenin karanlığıyla yüzleşmek yerine sabahın ilk ışıklarına kadar dinlenmek istiyorsunuz. Ama garip olan şu ki kamp yapmak bile sizi rahatlatmıyor aslında. Çünkü o kısa molalarda bile elinizdeki sınırlı kaynakla vücut sıcaklığınızı, açlığınızı ve susuzluğunuzu dengelemek zorundasınız. Sonra da nereden tırmanacağınıza karar vermek için dağı incelerken buluyorsunuz kendinizi. Çünkü bunu yapmazsanız ilerleyemezsiniz. Yine de bunca gerilimin arasında başka şeyler de var. Durup etrafa baktığınızda Kami Dağı'nın güzelliğiyle karşılaşıyorsunuz. Bir anlığına gerilim geri çekiliyor. Nefesiniz yavaşlıyor. Rüzgarın sesi, burada yaşayan hayvanlar, ışığın kayaya vurma şekli, dağ sizi tehdit ettiği kadar sakinleştiriyor da. Çünkü burası ruhsuz bir tırmanma parkuru değil. Burada süregelen bir yaşam var. Yalnız biraz daha ilerledikçe oyun gerçekten ilginçleşmeye başlıyor. Ava'ya yakınlarından mesajlar geliyor. Climbot bu mesajları ona dinletiyor. Ama o hiçbirine cevap vermiyor. Ne açıklıyor, ne geçiştiriyor, ne de bir bağ kuruyor. Yolda başka bir dağcıyla karşılaştığında bile bu durum değişmiyor. Sevinmiyor, yakınlaşmıyor. Aksine yalnız başına tırmanmak istiyor. O an anlıyoruz ki bu sadece bir zirveye çıkma hikayesi değil. Bu her tırmanışta geçmişinden kopmaya çalışan birinin hikayesi. Ancak ironik olan şu ki kendi geçmişinizden kaçmaya çalışırken başkalarının geçmişiyle yüzleşiyorsunuz. Çünkü Kami Dağı sizden önce buraya gelmiş dağcıların izleriyle dolu. Geri dönülememiş rotalar, yarım kalan hayaller ve asla sahibine ulaşamamış veda mektupları. Dağcılardan arta kalanları toplarken içiniz burkuluyor. Çünkü bunlar sandıktan çıkan ganimetler değil. Bunlar bu uğurda bedel ödeyenlerin aynı yola çıkanlara bıraktığı sessiz bir miras. Ama bütün bunlar Kami Dağı'nın size usulca hatırlattığı acı bir gerçeği de gösteriyor. Buraya gelenler oldu ama dönebilen hiç kimse olmadı. Fakat siz bu acı gerçeğe meydan okuyorsunuz. İnat ediyorsunuz. Dağa kazıklar çakarak yavaş yavaş tırmanmaya çalışıyorsunuz. Tırmandıkça parçalanan ellerinize bantlar sarıyorsunuz. Tırmanma baltalarınızı daha derine saplamak için karın yumuşak olduğu yerleri arıyorsunuz. Kaynağınız tükeniyor. Üzerinize çığ düşüyor. Kalan son gücünüzle gecenin kör karanlığını kucaklıyorsunuz. Ama hepsi nafile. Dağ bir noktadan sonra geçit vermiyor. Belki de geri dönmek zorundasınız. Belki de doğru olan bu. Ve evet, buna hala şansınız var. Ama bir noktadan sonra geri dönmeyi seçmek zirveye çıkmaktan bile daha zor geliyor. Çünkü başlangıçta sadece geçmişinden kaçmaya çalışan Ava, bu yolculuk boyunca kavuşmak istediği şeyi de keşfediyor. Doğayla bütünleşmek, yıldızlarla ve evrenle bir bütün olmak. Aynı bütünün bir parçası gibi hissetmek.